Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün karşınıza Kazım Koyuncu'yu, hepimizin sevdiği o halk sanatçısını, omurgalı, duruşlu, karakterli sanatçımızı, şarkıcımızı, değerimizi anlatan bir kitapla geldim. Arzu Paluri Kal tarafından kaleme alınan, Platon Plus Yayıncılık tarafından çıkan Şair Ceketli Çocuk. Şimdi gelelim kitabın önce hikayesine. Arzu Paluri Kal kimdir? Arzu Hanım, yani Kazım Koyuncu'nun ona hitap ettiği şekliyle Arzuka, Kazım'ın son birkaç yılını onunla birlikte geçiren arkadaşı, dostu, kardeşi, yol arkadaşı, yoldaşı. Biliyorsunuz o Çernobil patlamasından sonra Türkiye'de kanser hastalıkları oldukça yayılmıştı. Kazım Koyuncu, o gencecik değerimiz sanatçımız da maalesef o hastalığa yakalananlardan bir tanesiydi. İşte tam da o dönemlerde yanında olan, ona destek olan, onunla birlikte yol yürüyen ve Kazım Koyuncu'nun ebediyete giden o yolculuğunda ona eşlik eden kişi idi Arzu Hanım ve Arzu Hanım kitabın direkt girişinde, ithaf bölümünde zaten söylüyor. Diyor ki Kazım'a, sana dair ne yazılsa eksik kalacak olsa da verdiğim sözü tutmanın huzuruyla. Arzu Hanım Kazım'la birlikteyken ona onun hayatını anlatacağı, onunla yaşadıklarını kaleme alacağı sözü verir. Arzu Hanım bunun çok zor olduğunu, Kazım'ın hasta olduğunu öğrendiği günden itibaren gözyaşlarıyla dolu günler geçirdiğini, Kazım'ın ardından onu anlatan, onunla birlikte yaşadıklarını dile getiren bir kitabı kaleme almanın da onun için çok zor olduğunu ama Kazım'a verdiği sözü yerine getirebilmek için Şair Ceketli Çocuk isimli kitabı bir vefa borcu olarak kaleme aldığını ifade ediyor. Evet, Kazım Koyuncu bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Artvin'in Hopa ilçesinde doğmuş bir Karadeniz çocuğu. Kazım'la hemşeri olmak, onunla aynı sahillerin, aynı yaylaların, aynı ezgilerin çocuğu olmanın, inanın ben de arkadaşlar gururunu yaşıyorum. Şimdi Kazım Koyuncu, baba figürü var orada. Babası çok okuyan, emekçi bir insan, çok okuyan, düşünen, sorgulayan ve düşüncelerinden dolayı da içinde bulunduğu sosyal çevreden ve bir anlamda işte siyasi yapılardan da ciddi baskılara ve zorluklara maruz bırakılmış bir insanın çocuğudur Kazım Koyuncu. Kazım Koyuncu'yu hepimiz sevdik. Kazım Koyuncu'yu açık söylemek lazım arkadaşlar. Kürtler de sevdi, Türkler de sevdi, Lazlar sevdi, Aleviler sevdi, Sünniler sevdi, Atatürkçüler sevdi, ateistler sevdi. Yani bu çocuğu herkes sevdi. Çünkü Kazım Koyuncu Çok samimiydi. Her zaman halktan yanaydı. Her zaman emekten yanaydı. Her zaman ezilenlerden yanaydı. Kendisini hiçbir zaman halkın dışında üst bir yere koyup kendi halkına tepeden bakmadı. Kendi halkını küçümsemedi. Onlarla birlikte oldu. Onlar gibi yaşadı. Hatta Arzu Hanım kitapta bir telefon konuşmalarından bahsederken Kazım'ın onu aradığında Kazım'a efendim diye cevap verdiğini, Kazım'ın da Arzuka bizim ve hiç kimsenin efendisi yok. Hiç kimse bizim efendimiz değil, biz de hiç kimsenin efendisi değiliz dediğini anlatır. İşte Kazım böyle bir halk çocuğuydu. Kazım'ı herkes sevdi. Kazım da insanları sevdi ama Kazım Koyuncu mavi boncuk dayatarak, kendinden başka biri olmaya çalışarak, insanlara şirin gözükerek bunu yapmadı. Kazım kendi olmayı başarmış, kendi duruşu, bu hem insani duruşu hem siyasi duruşu, düşünsel duruşu, sanatçı duruşunu muhafaza etmiş. İnsanlara böyle mavi boncuk dağıtmak için sahte gülücüklerle aman beni sevsinler, alkışlasınlar, ünlü olayım, meşhur olayım, ay ne kadar güzel bir sanatçı desinler diyen bir çocuk değildi. Olduğu gibiydi, dürüsttü, kendi olarak insanların karşısına çıkıyordu ama hayatın farklı renklerini, bunlar düşünce, siyaset, mezhep, inanç, yöre, kültür, kimlik, dil, her şey olabilir. Karşısında muhatap olan birey ya da toplulukların inançlarına, düşüncelerine de saygılıydı. Küçümsemiyordu. Tepeden bakmıyordu. Şiddet, öfke, nefret onun için hayatında yer almayan duygulardı. O sadece kötülüğe karşı tepkiliydi. Zulme tepkiliydi. Baskıya, diktatörlüğe, dayatmalara karşı tepkiliydi ve onunla mücadele etmek istiyordu. Evet, şimdi Kazım dedim ya, kendi olmayı seven birisiydi. Bir gün burada kitapta anlatıyor onu Arzu Hanım. İşte bir gün Diyarbakır'a gittim de Kazım'dan Kürtçe şarkı söylemelerini istiyorlar. Hatta bazen söylemişti ama orada çok güzel, bence toplum olarak çok ihtiyaç duyduğumuz bir şeyi söylüyor. Kazım diyor ki hayır diyor, Diyarbakır'da yani Kürtlere, yani çoğunluğun Kürt olduğu bir topluluğa hitap ederken Kürtçe şarkı söylemek istemiyorum deyip bunu o kadar güzel temellendiriyor ki. Diyor ki ben buraya ben olarak geldim. Yani bir Karadeniz çocuğu olarak, bir Laz çocuğu olarak. Kendi kültürümle, kendi dilimle geldim. Beni lütfen ben olarak kabul edin. Benim şarkımı, benim sözlerimi, benim kelimelerimi, benim dilime kulak verin. Bir arada yaşamak için birbirimize benzememize, birbirimizi taklit etmemize, birbirimizi efendime söyleyeyim kopyala, kopyalamamıza gerek yok diyor Kazım. Burayı doğru anlamamız gerekiyor arkadaşlar.
Yeri geldiğinde Kazım Gürcüce'de şarkı söylemiş, Lazca söylemiş, zaten Türkçe söylüyor, Kürtçe de söylemiş, hatta Ermenice söylemiş. Birçok farklı dilde şarkı söylemiş. Ama o gün bence Diyarbakır'da çok güzel bir mesaj verdi. Diyor ki, biz birlikte olabilmek için kendimiz olmaktan vazgeçmek zorunda kalmayalım. Ben buraya geleyim, Lazca, Türkçe şarkılar söyleyeyim. Ha, aynı şekilde sen de gel Artvin'de, Trabzon'da işte Kürtçe veya farklı şarkılar söyle. Ben bu duruşu çok beğeniyorum Kazım Koyuncu'nun. Kazım, onun bir şeyi var arkadaşlar. Çok severim ben onu. Diyor ki, Kürdüm dedim, hadi lan bölücü dediniz. Lazım dedim, hadi lan devşirme Rum dediniz. Çerkezim dedim, hain Etem'in torunu dediler. Aleviyim dedim, dinsiz Kızılbaş dediler. Ezidiyim dedim, vay Yezid'in pis soyu dediler. Arabım dedim, pis yobaz dediler. Ben dedikçe onlar da bir şeyler dediler. İnsanım, insanım, insanım diyecektim. Ama insanlığa ait her şeyi yok ettiler diyen bir sanatçıdır Kazım Koyuncu. Kazım Koyuncu hep emekten yanaydı, emekçiden yanaydı, halktan yanaydı dedik. Burada Arzu Hanım onunla ilgili bir e, bölümü almış. Dünyayı görebilen bir insan olduğumu düşündüğüm andan itibaren şunu fark ettim ki, dünyadaki en önemli değer emek vermek, çünkü yaşamak demek, emek demek ve kendimi bildim bileli hep emekçilerin kenarın, emekçilerin ve kenarda kalmışların, yoksulların yanında olmayı istedim. İnsanlar kolay para kazanmaya başladıkları zaman birçok şeyi unutuyorlar. Günde on saat çalışıp evine ancak birkaç parça peynir, ekmek götürebilecek parayı kazanabilen milyonlarca insanı unutabiliyorlar. Ben ezilenlerin ve emekçilerin yanındayım diyor kim? Kazım Koyuncu. E şimdi Kazım Koyuncu'dan bahsedip Kazım Koyuncu'nun Trabzonspor kimliğinden açıkçası bahsetmemek de olmaz. Halen Trabzonspor'un en güzel marşları, Trabzon tribünlerinin en güzel marşları, Trabzonspor e, kulübüne ait stadyumda çalınan marşlar En güzel marşlarımız halen Kazım Koyuncu'ya ait. Onun o muhteşem yüreğinden, güzel kalbinden, coşkusundan, Karadeniz dalgaları ve yaylaların rüzgarları gibi olan o asi ruhundan gelerek kaleme alınmış eserler. Kazım diyor ki Trabzonspor'u tutmak sadece o yörenin çocuğu olmakla açıklanabilecek milliyetçi bir davranış değildir. Trabzonspor en güçlülere karşı koyan ve herkesi herkesi yenen hayali bir kahramandı. Öyle bir kahramandı ki statükoyu devirmişti diyor kim? Kazım Koyuncu. Evet, başta söylemiştim. Kazım, Kazım Koyuncu normalde Artvinlidir. Ama hani gerçekten, hani ben de bir Trabzonlu olarak söylüyorum. Gerçekten Trabzonlular hangi fikir, inanç ve ideolojiden olursa olsunlar Kazım Koyuncu'yu çok severler. Kazım Koyuncu'ya değer verirler. Onun anma günlerinde mutlaka Trabzonlular ve Trabzonsporlular oradadır. O yüzden Kazım sanki Trabzonluymuş gibi bilinir, öyle anılır. Biz Trabzonlular bundan tabii ki çok mutluluk ve gurur duyuyoruz. Ama tabii ki Kazım'ın bir Artvin, bir Hopa çocuğu olduğunu da unutmuyor ve dile getiriyoruz. Arzu Hanım, Arzu Paluri Kal. Paluri ne demek diye belki merak edeceksiniz. Paluri Lazca dilinde arkadaşlar alev anlamına geliyor. Arzu Hanım Kazım'la birlikte tanışmalarını Stefan Zweig'in hani benim sizlere ısrarla sürekli paylaştığım, hatta okuduğum ilk e, Stefan Zweig kitabı dediğim İnsanlığın Yıldızının parla, Yıldızının Parladığı Anlar kitabı var ya arkadaşlar, ona benzetiyor Kazım Koyuncu'yla tanışmasını. Onunla tanışmam diyor adeta Stefan Zweig'in İnsanlığın Yıldızının Parladığı Anlar cümlesinin hayata geçmiş haliydi diyor. Kazım'la birlikte işte konserler, Kazım'ın programları, Kazım'a ait sayfaları yönetiyor, blogları yönetiyor, Kazım'la ilgili birçok şey üstleniyor. Daha sonra bir gün o hacı haberi duyuyor. Yani Kazım Koyuncu'nun kanser olduğu, o gece hıçkıra hıçkıra ağladığını anlatıyor ve Kazım için gerçekten çok gözyaşı döktüğünü ifade ediyor. İşte ondan sonra bir süreç başlıyor. Şimdi biz kitapta Kazım Koyuncu ile alakalı birçok bilgiyi farklı yerden alabiliriz ama bence kitabın en önemli özelliği direkt hayatın içerisinden yaşanmış. Yani o an o adada, O salonda veya o kulis arkasında bulunan bir, iki, üç kişi haricinde kimse tarafından bilinmeyecek, duyulmayacak, görülmeyecek diyalogları birebir olayın içinde olan Arzu Hanım tarafından anlatılıyor olması. Yani Kazım Koyuncu'nun konserler, konser sonrası, konser molaları, evindeki yaşamı, kanser olduğu süreç, orada yaşadığı duygusal, fiziksel acılar, efendime söyleyeyim hüzünler, hepsini ilk ağızdan, yani Arzu Hanım'ın kaleminden okuyoruz. Şair Ceketli Çocuk kitabında arkadaşlar. Arzu Hanım işte özellikle son iki yıl Kazım'la beraberdir. Kazım Koyuncu'nun sevdiği bir kız vardır. Kazım, Kazım'ın sevdiği kız ve Arzu Hanım birliktedirler. Arzu Hanım Kazım'ın sağlık ve bakım sürecini, Kazım'ın sevgilisi olan kız da o sürecin hijyenini yürütmektedir. Dayanışma halinde Kazım'ı hayata tutundurmaya çalışırlar ama maalesef bütün çabalarına rağmen Kazım elimizden kayıp gider. Şöyle söylüyor Arzu Hanım. Kazım'a hitaben söylediği bir cümleyi buraya almış. Saçların, kaşların, hatta kirpiklerin bile döküldü. Hiçbir şey seni çirkinleştiremedi. Yüreği güzel olanları başka bir şey çirkinleştiremiyormuş. Evet, gerçekten ama gerçekten öyle arkadaşlar. Arzu Hanım'ın altını çizdiği bir şey var. Kan bağı değil, can bağıdır önemli olan. Ben de bunu hep dostlarıma söylerim. Nice kan bağımız olan insan var. Kandan bağ var ama ne duygu, ne düşünce, ne birlikte bir şeyi paylaşma olmanın mutluluğunu yaşayamadığımız. Yani kandan bağ olsaydı, benden kandan, yani atların cinsine bakılır. Yani insanın cinsine değil. O yüzden ben de tıpkı Arzu Hanım'ın, Arzukan'ın dediği gibi kan bağını değil, can bağını önemseyen insanlardayım. İnsanlardanım arkadaşlar. Evet, kitapta Kazım'ın kaleminden bazı satırlarda okuyacaksınız. Okurlardan gelen bazı duygu ve düşüncelerin yer aldığı mektupları da okuyacaksınız. Ve Arzu Hanım Şair Ceketli Çocuk kitabının gelirinin tamamını S M A hastalarına arkadaşlar, S M A hastalarıyla ilgilenen bir vakfa bağışlamış durumda. Zaten kitapta da söylüyor onu. Daha sonra Arzu Hanım benim de arkadaşım aynı zamanda. Yani Arzu Hanım Kazım'ın da arkadaşı, benim de çok sevdiğim, değer verdiğim bir arkadaşım, dostum. Aynı zamanda hem yazar hem bir hukukçu, bir avukattır Arzu Hanım. Kendisiyle yaptığımız görüşmede şunu söylemişti. Demişti ki, Kazım'la, Harun Hocam demişti, Kazım'la aramıza hiçbir zaman maddi bir şey sokmadık. Maddi bir ilişki sokmadık. O yüzden hani Kazım da bunu hep söylermiş zaten Arzu Hanım'a. Yani aramızda maddi bir şeyin olmaması gerçekten çok güzel diye. Arzu Hanım Kazım Koyuncu'yla arasındaki o duygusal şeyi her zaman muhafaza etmiş, maddi alana taşımamış ve onu anlattığı, ona vefa borcunu ödediği bu kitabında da aynı prensibini ve duruşunu muhafaza eden bir insan. Çok tutarlı ve onurlu bir davranış. Kazım Koyuncu ile arkadaşlığını S M A'lı çocuklar için bir faydaya çeviren bir tavır sahibi. O yüzden yani siz bu kitabı aldığınızda hem Kazım'ın özel yaşamına ilişkin birçok şeyi okuma imkanı bulacak, aynı zamanda S M A hastası çocuklara da destek olmuş olacaksınız. Ve gitti. Tutunamadı, kaydı ellerinden. Arzu Hanım ve arkadaşlarının bütün mücadelesi, doktorların mücadelesi, sevenlerin onun için yaptığı dualar ve en sonunda işte gidiyorum. Bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol, ayrı, yol ayrılmış, görmeden gidiyorum diyerek gitti o bizim Karadeniz'in asi ve güzel çocuğu. Kitabın arka kapağından Kazım'a ait bir paragraf okuyarak arkadaşlar son vermek istiyorum. Yoksa Kazım'la ilgili çok konuşmak isterim. Gerçekten çok güzel bir arkadaş, güzel bir yoldaş, güzel bir dost, güzel bir memleket çocuğuydu Kazım Koyuncu. Kötü şeyler gördük. Savaşlar, katliamlar, ölen, öldürülen çocuklar gördük. Kendi dilini, kendi kültürünü, kendisini kaybeden insanlar, topluluklar gördük. Yanan köyler, kentler, ormanlar, hayvanlar gördük. Yoksul insanlar, ağlayan anneler, babalar, her gün bile bile sokaklarda ölüme koşan tinerci çocuklar gördük. Biz de öldük. Ama her şeye rağmen bu yeryüzünde şarkılar söyledik. Teşekkürler dünya. Kazım Koyuncu. İnanın arkadaşlar şu an var ya tüylerim diken diken oldu. Arzu Paluri Kal. Şair ceketli çocuk. Bu vesileyle Kazım'ı ve Kazım gibi bu topraklara değer katmış sanatçılarımızı sevgiyle ve minnetle anıyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın, kardeşlikle, dostlukla, barışla, kitapla ve güzel şarkılarla. Kazım Koyunculara selam olsun.